Afyonşehir web stüdyolarından tüm izleyicilerimize selam ve sevgilerimizle. Bu haftaki stüdyo konuğumuz Atiye Dilara Arı bizlerle. Sayın Arı'yla neler konuşacağız? Meridyen terapi nedir? Hangi rahatsızlıklara fayda sağlar? Ve bu alandaki çalışmalar hakkında kendisinden özel ve derin bilgileri alacağız. Evet Sayın Arı, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş buldum. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Meridyen terapi nedir? Anlatımına geçmeden önce izleyicilerimize kısaca sizi tanıtalım mı? Buyurun.
Öncelikle 33 yaşındayım.
Evet.
4 çocuk annesiyim. Aslen ressamım.
Hı hı. Hı hı.
Yanlış operasyonlar, yaşanmaması gereken ameliyatlar sonucu, farklı bir araştırmalar sonucu bu şekle geldim.
Hı hı.
Bu cihazımızla tanıştım.
Evet.
Bu yolda ilerlemeye çalışıyorum.
Yani şunu diyebilir miyiz izleyicilerimize? Sizin sağlıklı bir birey iken geçirmiş olduğunuz bazı rahatsızlıklar ve hastalıklar kaynaklı yanlış operasyonlar sonucuyla bazı rahatsızlıklarınız oldu.
Evet, maalesef ki. Evet.
Ve uzun yıllarda bir araştırmaya girdiniz ve kendinize nasıl bir şifa oluruz anlamında.
Hı hı. Evet.
Tabii ki biz hayatta alternatif tıp demiyoruz. Destekleyici ve bütüncül tıp dediğimiz meridyen terapiyle tanışma hikayeniz böyle oldu sanırım, değil mi?
Aynen. Bu şekilde başladı. Evet, uzun araştırmalar. Bunun üzerine insanlara nasıl faydalı olabilirim?
Evet.
Benim geçtiğim yollardan nasıl geçmezler?
Evet.
Ameliyatsız ağrılarına nasıl çözüm bulabilirler?
Evet.
Hani hayat şartları, yaşam kalitesini nasıl yükseltebilirlerden derken evet bu yolda eğitimlerimizi aldık.
Evet. Derken böyle bir yola çıktık.
Üst düzey, hani alınabilecek en üst düzey eğitimlere başvurarak da
Hı hı. Tabii ki çok hassas bir ve önemli bir konu.
tabii ki, tabii ki.
Burada bir virgül koymak istiyorum müsaadenizle. Günümüz çağında her birimizin hayatında stres artık hayatımızın bir parçası.
Evet,
Bunun yanı sıra da ekonomik yaşam zorlukları, hayatımızın getirdiği özel iş hayatındaki yükümlülükler ve sorumluluklarımızla bir zorlu dönemlerden geçiyoruz.
evet,
Ve hastanelerde birçok bu anlamda hem psikolojik olsun hem de sağlık sorunları nedeniyle de birçok kişi de birçok tedavi yöntemlerine başvuruyorlar.
evet,
Dolayısıyla biz tabii ki bu bütünleyici, destekleyici tıpla hacamatı, ozon tedavileri, bunlar hayatımızın modern tıpla bir bütünleyici.
evet.
Meridyen terapi de bunlardan biri diyebilir miyiz Sayın Arı?
Tabii ki. Hatta enerji akışımızı vücudumuzu dengeleyen en baş unsurlardan bir tanesi. Meridyenlerimiz bizim vücudumuzun enerji akışını sağlayan, Uyku kalitemizden tutun da işte hormon dengemize kadar her şeyi düzenleyen görünmeyen çizgilerdir vücutta.
Evet. Evet, meridyen dediğimizde vücudumuzda da bir çizgi, görülmeyen hayal çizgi dediğimiz noktalar diyebiliriz, değil mi?
Yani biz bir nevi, evet, hayal çizgi dediğimiz noktalar var, evet.
Evet. Ben çok sabırsızlıkla şimdi cihazımızda, stüdyomuzda getirdiniz. Daha net anlatabilmek adına merakla onu da anlatmanızı rica edeceğim. Dolayısıyla Afyon Merkez'de bulunuyorsunuz.
Evet, Afyon merkez.
Afyon Merkez'de gümüş eldivenli kadın diye ben sizi aslında <laughs> namı değer ismiyle de duydum. Sizi araştırdığımda gümüş eldiven, evet, gümüş iyonlarımızın vücudumuzun en önemli elementlerinden birisidir diye biliyoruz. Ve araştırmalarım neticesinde de sizin uygulamış olduğunuz bu terapi sistemi Afyon'da tek diyebiliyorum, doğru mu? Bu cihazla birlikte yapmış olduğunuz.
Tek, evet. Evet, Afyon'da tek. Yani bu kesinlikle bir tedavi yöntemi değil.
Evet, onu belirtelim. Bir tedavi değil, bir destekleyici, rahatlatıcı.
Bu tedavi değil. Bu alternatif, aynı alternatif tıp değil, kesinlikle değil. Bu vücudumuzun 30 yaşımıza kadar bizim geçirdiğimiz sıkıntılar, yaşadığımız zorluklar, işte duygusal bunalımlardan meridyenlerimiz karmaşık hale gelir.
Evet. Evet. Hı hı.
30 yaştan sonra çoğu hastalığımız baş gösterir. Meridyen karmaşasından gelir. Ana temelimiz psikolojik sebeplerdir.
Evet. Ağır stres yüklüsü.
Biz ağır stres unsurları, bunlar yani yaşam şartları, hayat zorlukları diyelim.
Evet.
Hani engel olamayacağımız durumlar. 30 yaştan sonra birçok hastalığımız ön plana çıkmaya başlar.
Hı hı. Maalesef.
Uyku sorunlarımız, stres yönetimindeki sıkıntılar, işte sinir anksiyeteleri, bunlar vücuda daha zarar vererek, daha katlanarak birçok hastalığa kapı açarlar.
Evet, biraz önce de belirttiğim gibi artık günümüzün çağı hastalığı daha da katlandı.
Evet.
Daha da stresli bir yaşam biçimimiz, hayat zorluklarını getirmiş olduğu yüküm ve sorumluluklar olduğunu belirtmiştik. Çok sabırsızlıkla bekliyorum cihazı şu an sehpamızda. Kısacadan ziyade bana bu anlamda detaylı olarak burada neler görüyorum? Ben hemen şöyle hatta size yardımcı olmak anlamında burada bir cihazımız var. Bu cihaz meridyen terapinin uygulandığı ana cihaz, ana akımımız cihazımız var.
Ana akımımız cihazımız. Evet. Buradaki akımlarımız gümüş eldivenlerle birleştiği zaman bizim vücudumuzdaki meridyenlerimizi doğru noktalara, doğru çıkış noktalarına ufak dokunuşlar, masajlar yaparak doğru çıkış noktalarına meridyenleri yerine oturtuyoruz.
Buyurun siz anlatın. Hı hı. Nasıl yapıyoruz? Peki şöyle yapalım mı Dilara Hanım? Şimdi eldivenlerimiz şu.
Evet.
Bildiğimiz mavi değil mi?
Gri.
Pardon, mavi eldiven diye biraz <laughs> ben tabii biraz şey olduğum için renk körlüğü olabiliyor.
Gümüş rengi diyelim.
Şurada da elektrot geçişlerimizin olduğu bir alanımız var.
Evet. Akım alan yerlerimiz var tabii ki.
Evet, bir takabilir miyiz?
Şu an elektriğe bağlı değil ama şu şekilde gösterebilirim.
Evet. Kameraya da tutarak böyle gösterirsek.
Bu şekilde iki eldiveni de akımlarla birlikte elimize giyiyoruz.
Giyelim, elimize giyelim.
Hiçbir şekilde yani ne bir yan etkisi, zaten yan etkisi olsa başta beni <laughs> etkilemesi lazım.
Tabii tabii, mutlaka.
Kesinlikle ne bir yan etkisi ne vücuda bir zararı asla yok. Bu şekilde iki eldivenimizle tabii.
Evet, ben de diğerini giyeyim izleyicilerimiz için. Şimdi şöyle bir gri eldivenimiz var. Özellikle gümüş iyon elementlerinin birleştiği ve vücudumuzda hangi rahatsızlıklara rahatlatıcı özelliği olduğunu anlatacağım şimdi.
Evet.
Takalım.
Bu şekilde.
Evet. Şimdi iki elimize bunu taktık.
Evet, bu şekilde takıyoruz.
Şimdi bir konu mankenimiz olsa hani kıyafetin üzerinden de biraz gösterirdik ama daha sonra hasta size geldiğinde
Önce analizini yapıyoruz.
evet,
Mesela tansiyon hastası mı? Vücudunda herhangi bir metal, işte belde vida, platin dediğimiz, kalpte pil, işte metal varsa o bölgelere kesinlikle dokunmuyoruz.
kalpte pil varsa, vücutta metal varsa asla. Evet.
Zarar vermemek adına. Çok yüksek tansiyon hastasıysa, çünkü vücuttaki kan akışını hızlandırdığı için daha fazla tansiyonu etkilemesin diye tansiyon hastalarına kesinlikle uygulamıyoruz.
Hı hı.
Onun dışında yani 0 yaştan 80-90 yaşına kadar hiçbir zararı olmadan her insana uygulayabiliyoruz.
Hı hı. Anladım. Hangi hastalıklara Sayın Arı? Yani şimdi kişi size geldi.
Ben alayım onları isterseniz.
Çok rahatsızlıkları var. Diyelim ki bel ağrısı, boyun ağrısı, kadınlarımızda maalesef müzdarip olduğumuz bel boyun fıtığı, düzleşme gibi, fibromiyalji gibi, işte bu anlamda kas ağrıları gibi rahatsızlıklarıyla geldi.
Bunların öncelikle bir hekime gidiyoruz, teşhisimizi koydurtuyoruz.
Evet.
Sıkıntımız nedir?
Hı hı.
Onları biliyoruz. Bilinçli hasta olmak da çok önemli. Hadi benim sırtım ağrıyor, ben geldim sebebini bilmeden, dediğim gibi hani biz tıpta değiliz, alternatif tıpta değiliz.
Kesinlikle. Tabii bunları kabul etmiyoruz.
Bizim amacımız sadece bedeni rahatlatmak, akışı hızlandırmak, meridyenlerimizi yerine oturtmak ve gümüş iyonlarla vücudu rahatlatmak, yaşam kalitemizi arttırmak diyeyim.
Evet. Yaşam kalitemizi artırmak.
Evet.
Çünkü gümüş iyon elementinin vücutta birçok olumlu etkisi vardır.
Tabii.
Meridyen dediğimizde de vücudumuzda demin de bahsettiğimiz gibi tekrar hatırladım. Hayal çizgilerimizin doğru nokta tespitlerini yaparak bel, boyun ağrıları, kas ağrılarını, o noktaları tabii siz biliyorsunuz, dokunduğunuzda tespit ediyorsunuz ve hasta size geldiğinde Bu cihazımızla, gri eldivenimizle, gümüş iyon eldivenimizle bir masaj şeklinde uygulanıyor değil mi?
Evet. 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 Evet.
Aslında normal bir masajı daha sağlıklı gümüş iyonlarla vücuda bir bütünleştirici, kan dolaşımını hızlandırıcı özelliğine sahip diye.
Aynen öyle. Belirli tekniklerimiz var, eğitimlerini aldığımız, hani çıkış noktalarımız var. Hani ben dizime tutayım da hadi dizin üstüne tutayım buradan şifalanayım gibi bir şey kesinlikle değil. Her noktamızın bir çıkışı var.
Evet, kesinlikle.
Ayak parmak ucumuzdan avuç noktalarımıza kadar.
Hı hı.
Hani doğru noktaları bilmek ve o noktaları uygulamak çok önemli.
Kesinlikle.
Masaj biraz daha hani yoğun yapılır ama bu biraz daha hani bekleterek uygulamak diyelim.
Hı.
O bölgeyi çekmesi, rahatlatması, sıkışan sinirleri, işte oradaki dolaşım yoksa, tıkanıklık varsa bir nevi vücuda tazyik tutuyoruz aslında. Tıkalı noktayı açarak gidiyoruz.
Hı. Aslında TENS cihazlarının da böyle bir aynı sistem ama biraz daha sanırım frekans olarak biraz daha mı fazla oluyor, daha yüksek?
Evet. Daha yüksek. Evet, frekansı daha yüksek ve bu gümüş eldivenlerle birleştiği zaman daha mükemmel sonuçlara ulaşıyoruz.
Hı hı.
Onun dışında bir seans gümüş eldiven terapisi aldığımız zaman biz 6 kilometre yol yürümüş kadar efor sarf etmiş oluyoruz.
Öyle mi?
Aynı zamanda hacamat olmuş oluyoruz.
Hmm,
Aynı zamanda akupunktur tedavisi olmuş oluyoruz.
harika.
Vücudu ve metabolizmayı hızlandırıyoruz.
Kan dolaşımı, dolaşım, sindirim sistemi gibi bütün vücudun bağışıklığını.
Evet, hepsi. Bağışıklığımızı güçlendiriyoruz, vücudu korumaya alıyoruz, çakra dengemizi koruyoruz. Ya bunların hepsi varoluşumuz bir enerji sistemi.
Zaten gümüş iyonunun da antibakteriyel özelliği söz konusudur.
Tabii ki, tabii ki.
Peki Sayın Arı, kişi size geldiğinde, hasta demiyoruz, kişi size geldiğinde doğru noktaları tespit ettik, belirledik, teşhisi alınmış.
Kişi, evet.
Bunun yanında bütüncül olarak bir seans uygulamasına başladık.
Evet.
İlk seansımız ortalama kaç dakika sürüyor ve kaç seans alınmasında insanlar şifa, rahatlama sağlanmış olur?
Bu kişinin rahatsızlığına, tıkanıklığına göre değişiyor.
Evet.
Ama 3 ana seansımız var. 30 dakika sürüyor her bir seansımız.
Hı hı.
Boşluk vermeden her gün. 3 ana seansı 3 gün üst üste yapıyoruz ki bütün vücuttaki meridyenleri önce bir yerine oturtalım, tıkanıklığı giderelim. Daha sonrasında kişi isterse kalan 4 seansı da, yani 7 seansa tamamlamamız gerekiyor.
Hmm.
Kalan 4 seansı da tüm vücut olarak ben çok rahatladım, bana çok iyi geldi.
Hmm.
Buna tüm vücut olarak devam etmek istiyorum derse, tüm vücut olarak değilse hasarlı bölge, tıkanıklı bölge üzerinde 15 dakika ikinci akımda çalışıyoruz.
Hmm. Tabii ki o ağrı durumuna göre, hassas durumuna göre ilk ana olarak 3 seansta 30 dakika, daha sonra da maksimum 7.
Ağrı durumuna göre. Evet. Evet. 30 dakika
7'nin üzerine çıkabilir miyiz?
tabii ki çıkabiliyoruz. Mesela kasları tutulmuş, yürümekte zorluk çeken, uzun yıllardır sinirlerde sıkışma sebebiyle engelli kalmış kardeşlerimize de biz birçok sonuç aldık bunlardan.
Hı hı.
Kas sistemini çalıştırıyoruz, harekete geçiriyoruz. Yani akış gitmeyen damarlara akış gitmesini sağlıyoruz.
Hı hı. Kan dolaşımı da hızlanıyor. Kas gücü harekete geçiyor, uyuyan kaslar.
Tabii ki bu da kasları güçlendirdiği için bize daha sağlıklı. Mesela güçsüz kaslarımız var, ayakta durmakta zorlanıyoruz.
Hı hı. Aynen.
Bu iltihaplı romatizma, hani bacaklarda şişme oluyor.
Evet, onu soracağım. Hangi hastalıklar?
Aklınıza gelebilecek bütün hastalıklar diyeyim. Çünkü meridyenlerimiz yerinden kaymışsa bütün hastalıklara biz kapı açık şekilde gezeriz.
Bende migren var mesela. Sayayım rahatsızlıklarımı.
<laughs> Hayır, hiç enerjimizi düşürmeyelim.
Migren, <laughs> migren, ankilozan spondilit, iltihaplı omurilik romatizması, fibromiyalji gibi rahatsızlıklarım var. Bunlar bana fayda sağlar.
<laughs> Tamamen kesinlikle yani Rabbimin izniyle şifa alıyorum. Neden?
Tabii ki biraz da
Migren için tüm vücudu oturttuktan sonra baş bölgesi. Mesela migren çıkış noktalarımız vardır bu şekiller.
evet.
İşte sinüs çıkış noktalarımız vardır. Doğru noktalara yapılan doğru dokunuşlar sonunda hiçbir şekilde tekrar atak geçirmeyeceğinizin garantisini verebilirim ben size.
En kısa zamanda mutlaka bir deneyimli yapmak istiyorum. Çünkü yayından önce de araştırdım hem cihazı hem gümüş iyonun, meridyen terapinin gerçekten artık hayatımız bütüncül tıpla birlikte, modern tıpla birlikte destekleyici tıp çok çok önemli.
Zaten asırlardır, lafınızı kesiyorum kusura bakmayın.
Meridyen terapi de bunlardan biri.
Çin tıbbından geliyor zaten bu asırlardır Çinlerde uygulanan bu modern teknolojiye dökülmüş hali.
Tabii tabii. Evet.
En üst düzey diyelim. Bu en üst düzey cihaz için de en üst düzey eğitimler gerekiyor <laughs> tabii ki.
Aynen. Tabii ki bunların doğru kullanılması, doğru hasta, doğru ağrının herkesin kişiye özel farklılık gözetmesi ve bunların uzmanlık alanı gerekiyor.
Tabii. Tabii ki. Hı hı.
Çok hassas bir konu. Bu konuda da birçok eğitimleri ve uzmanları almış bir kişi olarak da sizi stüdyomuzda ağırlamaktan da ayrıca mutluluk duyuyoruz. Peki cihazımızın bu anlamda insanlar evine alıp kullanılması çok doğru değil diye biliyorum.
Teşekkür ederim.
Tabii ki bu uzmanların işi, sizlerin işi aslında.
Evet.
Ama sizlerin kontrolü altında ben desem ki ya Dilara Hanım, ben bu cihazı da kendim temin edebilir miyim?
Alabilir miyim, kullanabilir miyim desem aslında çok doğru değil. Siz bunun sizin kontrolünüz gibi uzman kişilerin kontrolünde yapılabilir mi?
Evet. Aslında mesela bu cihaz ilk çıktığında Çin tıbbını Ruslar bu teknolojiye döküyorlar.
Evet.
Rusya'da insanlar kendi ağrıları için bunları evlerine alıp kendileri uyguluyorlar. Daha sonra yanlış uygulamalar, yanlış çıkış noktaları, vücuda bilinçsizce zarar verme, bilinçsiz akım verme sonucunda eğitimlere tabi tutularak uzmanlara bırakılıyor.
Tabii tabii. Kesinlikle. Aa, tehlike ya gidelim de böyle alalım yapalım denilmemesi çok tehlikeli sonuçlarda verebilecek bir durum.
Kesinlikle uzun eğitimler gerektiriyor. Yani ben aslen ressamım. Hani benim işim resim. Bu ameliyat sonucunda biz araştırarak hani uzun zamanlar sonrasında hani baktım kendim çare olamıyorum.
Hı hı.
Hani alternatif tıp ararken, bütünleyici tıp ararken işte bitkisel kremler denemediğimiz, gitmediğimiz doktor kalmadı.
Ne kadar güzel.
Hani bozulmuş bir şeyi diğer uzman bir doktor ne kadar düzeltebilir vücudun sistemi bozulduktan sonra.
Hı hı.
Bu cihazla tanışmamız da bu şekilde oldu zaten. Hani dedim madem ben iyi olamıyorum insanlara şifa getirelim.
O da güzel bir şey. Evet, o da çok güzel bir şey. Kendi rahatsızlıklarınızın yaratmış olduğu o psikolojik travma, ağrılarınız, kendi araştırmalarınızla meridyen terapiyle tanışmanız ve daha sonra ben bu deneyimimi, eğitimlerini ve uzmanlık alanlarını yerine getireyim ve bunu da insanlara aktarayım demek de bir insanlık misyonunu da görevini yerine getiriyorsunuz aslında.
Çok çok fazla.
Bu da çok güzel bir duygu diye düşünüyorum gerçekten.
Aynen.
Ve Afyon Merkez'de de tek cihaz olarak siz bu anlamda yapıyorsunuz.
Evet, tek.
Tabii ki buradaki izleyicilerimize de demin de belirttiğimiz gibi tabii ki ilk etapta ağrı sızısı da varsa kişilerin doktor muayenesi ve teşhis almadan kesinlikle siz dokunmuyorsunuz, müdahale etmiyorsunuz, seansları almıyorsunuz.
Tabii ki. Hayır. Kesinlikle.
Kesinlikle kişi size hem kan tahlili değer sonuçlarına, doktorlarının epikriz yorumlarına göre kendileri de doktorlarıyla ben böyle bir sonuçta fizik tedavi de bu şekilde tenslerle de yapılıp alınabiliyor.
Tabii ki.
Doktorlarına da bu şekildeki bir bütünleyici terapi şeklinde de fikir danışarak size başvuru yapabilirler değil mi?
Evet, tabii ki.
Yani o konuda da sayın
Ya mesela hasta ameliyat olmayı reddediyordur. Geçmeyen ağrıları vardır.
evet,
Vücuda sürekli ilaç yüklemektense
bir de denemek lazım.
tabii ki.
Hayatımızda bütüncül tıbbımız her zaman destekleyici çözümlerimiz her zaman doktorlarımızın tavsiye ettiği, desteklediği durumlar. Denemek gerekiyor.
Şimdi bana işin özü olarak evet soruyorlar mesela hani cihaz ne işe yarıyor?
İşin ehline bırakmak gerekiyor, uzmanına, siz gibi.
Kutu kadar bir şey ne yapıyor bu? Diyorum anlatılmaz yaşanır. Gelin ben size bir seans uygulayayım.
Evet, evet.
Cihazla bir tanıştırayım.
Evet.
Ağrılarınız hala devam ederse ücret ödemeden gidersiniz.
Bu kadar da iddialıyız diyorsunuz.
<laughs> O şekilde. Tabii ki.
Peki hasta dedim ama tabii ki ağrısı olan her kişi hastayız aslında baktığımızda.
Tabii ki.
İlk ana olarak dedik 3 arka arkaya 3 seansımız, daha sonra 7 ve aralıklarla da hatırlatma mahiyetinde de tekrarlanabiliyor.
Evet.
Onun öncesi kişinin beslenmesi, diyeti, mesela hacamat'ta 3 gün için 3 gün öncesi ve sonrası hayvansal gıdalar tüketmiyoruz. Meridyen terapi için kişinin öncesi bu anlamda yemesi, içmesi gereken bir gerekmeyen durumlar var mı?
Öncesinde hiç yapması gereken bir şey yok. İnanarak, şifa bulacağına inanarak manevi gücüyle gelmesi bizim için yeterli.
Manevi gücüyle gelecek.
Sonrasında verdiğimiz akım vücutta 12 saat çalışmaya devam ediyor.
12 saat.
Evet, uyku halinde hayır, kesinlikle elektrik değil.
Bu elektrik değil değil mi? Onu da belirtelim mi Dilara Hanım? Evet, ben hani bu da önemli bir konu. İzleyicilerimiz bunu izlerken vücuda verilen bir elektrik akımı gibi algılayabilirler.
Hayır, kesinlikle değil.
Hani lütfen sizin ağzınızdan bunu izleyicilerimiz duyması çok kıymetli.
Şimdi şöyle anlatayım.
12 saat kalınca bu akım dedikten sonra insanlar yanlış anlamasını istemem.
Hayır hayır, bu iyileştirici özelliği diyelim.
Evet.
Şimdi zaten biz bu eldivenleri elimize takıyoruz. Cam kaselerimizde bunları ıslatıyoruz.
Evet.
Zaten bu elektrik olsa kesinlikle suyla çalışamam.
Oo, tabii.
Hani bunu kuru bir şekilde değil. Bunları ıslatıyoruz.
Böyle kuru olmuyor.
Hayır.
Siz bunları fanusta ıslatıyorsunuz ıslak olarak.
Islatıyoruz. Evet. Tabii ki elektrik akımı olsa mümkün değil, ıslatamayız zaten.
Tabii. Kesinlikle elektrik değil. Tabii tabii.
Onun için içleri rahat bir şekilde gelebilirler. Vücutta 12 saat çalışmaya devam ediyor.
Neden 12?
Uyku haline geçmemiz gerekiyor. Hani birçok hormonları biz uyku halinde salgılarız.
Hmm, evet.
Vücut dinlenmeye geçecek. Seansımız bitti. 2 saat suya temas etmiyoruz. Çünkü benim yüklediğim enerji akımını, pozitif enerji akımını diyeyim. Yani kesinlikle elektrikle bir alakası yok bunun.
Hı hı.
Pozitif enerji akımını su iletkendir biliyorsunuz. Hani pozitifi de alır, negatifi de alır.
Evet evet evet. Negatifi de pozitifi de alır. İletken yapısı.
Üzerinizdeki o pozitif enerjiyi almaması gerekiyor suyun.
Hı hı.
Bu 2 saat içerisinde vücudumuzun su dengesini, meridyenlerimizin tam anlamıyla çalışması, aktifleşmesi için bolca su tüketmemiz gerekiyor. En az 1,5-2 litre kadar bu 2 saat içerisinde seanstan sonra.
Seanstan sonra 2 saat içerisinde 1,5 litreye yakın bir su tüketimi gerekiyor.
Evet, evet.
Ve vücutta 12 saat bu akımın şifalanması anlamında da yardımcı oluyor.
Aynen öyle. Dinlenmemiz, ortamımız mümkünse hani hemen evimize gidebiliyorsak uyku haline geçmek bizim şiddetle tavsiye ettiğimiz şey ki vücut uykuda kendini daha güzel yenileyebilsin diye.
Hı hı. Hmm. Evet, hücreler daha da yeniliyor.
Sabah uyandığımızda farklı bir ben olarak uyanıyoruz. Güne daha pozitif, daha uyku kalitesini arttırdığı için Daha düzgün uyumuş, ağrısız, sancısız ya da hiç ağrımız, sancımız yok.
Hı hı.
Yatağa yatıyoruz, uyuyamıyoruz, psikolojik sorunlarımız var.
Evet.
Kesinlikle uyku kalitesini arttırıyor. Baş ağrıları, geçmeyen ağrılar, fibromiyalji, varis tedavilerinde de etkili. Hani bu 3 seansta ameliyatlık varislere kesin çözüm uyguluyoruz.
Öyle mi?
Hani hasta ameliyat olmak istemiyor.
Bu kadar da kesin ve denemekte fayda var diyorsunuz.
Net bir şekilde.
Çok güzel. Varis ameliyatı öncesi de durumuna göre baktığınızda bu şekilde.
<laughs> Tabii ki. Doktora gitmiş, doktor ameliyat önermiş ama hasta ameliyatı reddediyor.
Hı hı.
Hani o geçireceği zorlu süreci.
Evet. Herkes ameliyattan korkuyor ama en son çözüm tabii ameliyatta gerekiyorsa yapılması gerekiyor.
Tabii ki en son çare. Aynen öyle. Ona doktorlarımız hani net olanları zaten hani <laughs> direkt yatırıyorlar.
Hı hı.
O ayrı bir konu da.
Aynen.
Varislerde dediğim gibi hani kan dolaşımını hızlandırdığı için biraz önce de bahsettiğim gibi vücuda bir nevi tazyik tutuyoruz. Tıkanıklık bölgeyi açarak bunu idrardan akışını sağlıyoruz.
Hı hı.
Dışarıya atış sağlıyoruz. Seanstan sonra su içmemiz bu yüzden önemli. Hani vücuda ekstra su veriyoruz ki böbreklerden çıkış yapsın.
Evet.
Çünkü her seans bitiminde hangi rahatsızlığımız olursa olsun böbrek çıkış noktalarına dokunuruz.
Tabii tabii.
Mesela hormonal dengelere dokunuruz ki bunlar aslında bir sorun için gelmişsinizdir.
Hmm.
Bel ağrınız vardır. Siz tüm vücut onarıma girersiniz, farkında olmazsınız.
Doğru, doğru.
Çünkü sadece belinize ben sizin ilk seansta dokunup hadi geçti ya da geçecek gibi bir şey uygulayamam.
Evet.
Bütün vücudu dengeye oturtmamız lazım ki siz komple bütüncül bir tedavi sağlık görebilirsiniz yani.
Harika gerçekten denemek, deneyimlemek, her türlü bir şekilde sizden hani bilgi almak, gözlemlemek, bu konuda kıymetli bilgileri de aktarmak çok çok önemli. Sayın Arı, sorumuzu yönelttikten sonra da şöyle genel hatlarıyla da bir değerlendirme yapacak olursak bir özet geçelim izleyicilerimize. Kısa ve tadında bırakalım da istiyorum. Çünkü biz ne kadar anlatırsak anlatalım izleyicilerimizin mutlaka kafalarında bir soru işareti olacaktır.
Tabii ki.
Atiye Dilara Arı Afyon merkezdedir. Sizi nerede nasıl bulabilirler? İzleyicilerimize de her türlü bu konuda danışmak, fikir almak, bir çayını kahvesini içmek için, bilgi almak için sizi nerede nasıl bulabilirler?
Merkezde Sevgi Yolu üzerindeyiz.
Hı hı.
Instagram sayfalarından ulaşabilirler. İsmimi yazınca her yerde çıkar. Onun dışında ne kadar anlatsak dediğiniz kadar gibi boş.
Evet.
İnanılması zor. Gerçekten gümüş eldiven mucizesi.
Evet.
Anlatılmaz yaşanır.
Ben mavi eldiven demiştim ama gri doğru.
Hayır, gümüş eldiven. <laughs>
Yani gümüş rengi gri gümüş iyonları ile elde edilen bir akım.
Anlatılmaz kesinlikle yaşanır diyelim.
Aynen.
Kısa ve öz şekilde anlatmamız gerekirse. Çünkü uzun uzun anlatsak da dediğiniz gibi soru işaretleri mutlaka kalacak.
Hı hı. Mutlaka.
İnanması gerçekten zor. Hani ben kendi akrabalarımı bile deneyimlemeden ne iş yaptığımı anlatamadım.
Tabii ki. Önce bir işi yapıyorsanız zaten severek yapmalısınız.
<laughs> Tabii ki.
Çünkü hani risk gerektiren durumlar da olabilir. Bunu deneyimlemek, uzmanlığını almak, eğitimini almak, kendiniz ve yakın çevrenizde bunu deneyimleyip bu konudaki döneklere göre de bunun alanında ihtisas yaparak da kişilere bu anlamda hem bilgi hem şifa dağıtma yolunda güzel de bir misyon aslında yüklenmiş oldunuz.
Evet.
Çok güzel, çok değerli bilgiler. Gerçekten kesinlikle insanların gelip sizden bu anlamda bütüncül tıbba destek olarak da ameliyat son çare de olsa tabii ki çok çok önemli, kaçınılmaz. Ama günlük hayatımızda biz onu şöyle değerlendiriyoruz. Hayatımızın günlük akışında bir yoğun stres temposu içerisindeyiz. Ne yapıyoruz? İşte hacamat da yaptırıyoruz. Ne yapıyoruz? Sülük tedavisi. Ne yapıyoruz? Ozon tedavisi. Çünkü artık çok böyle yoğun bir ağır metallere de maruz kalmış olduğumuz bir vücut biyolojik kimyamız da bozulmuş oluyor. Bunlara da ek olarak da bilmediğimiz, bildiğimiz aslında tam da bilemediğimiz meridyen terapiyi de sizden öğrenmiş olduk Sayın Arı. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Stüdyo konuğumuz olduğunuz, ayağınıza yüreğinize sağlık diyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için, insanlara bunu yaymak adına gerçekten teşekkür ediyorum. Deneyimlemek isteyen herkesi bekliyorum.
Aynen.
Salonumda ağırlamak isterim. En azından bilgilendirmek, rahatsızlığına göre.
Tabii tabii.
Yaşam kalitesini arttırmak isteyen herkesi beklerim.
Hı hı. Tamam, çok teşekkürler, sağ olun. Evet sevgili Afyonşehir Web izleyicilerimiz, bugün stüdyo konuğumuzda Atiye Dilara Arı'yı ağırladık. Ne konuştuk? Meridyen terapi. Meridyen terapi nedir? Hangi rahatsızlıklarda rahatlama sağlar ve nasıl bir yöntem sistemini bizlere genel hatlarıyla bilgiler aktardı. Sayın Arı'yı nerede bulabilirsiniz? Daha detaylı bilgi alabilmek için de Afyonkarahisar Merkez'de Sevgi Yolu'nda olduğunu belirtti. Ben notlarımın arasına da almışım. Şafi Şifa Merkezi olarak da Sevgi Yolu'nda kendisine erişebilirsiniz.
Evet.
Sosyal medyada isim olarak da
Şafi Şifa VIP olarak ulaşabilirler.
Şafi Şifa VIP olarak da Instagram'dan takip edebilirsiniz.
VIP.
Sorularınızı iletebilirsiniz. Bir kahvesini de içebilirsiniz diyorum. Evet, bir sonraki stüdyo konu ve konuklarımızla sizlerle olmak üzere Afyonşehir Web stüdyolarından tüm izleyicilerimize tekrar selam ve sevgilerimizle hoşça kalın.